Merhaba arkadaşlar, ben Ayçin Hoca. Bugünkü dersimizde Personal Pronomen başlığında kişi zamirlerini işleyeceğiz. Burada bir de im Nominativ yazıyor parantez içinde gördüğümüz üzere. Bu ne acaba? Bu ismin yalın hali demek arkadaşlar. İsmin yalın hali. İsmin yalın hali Türkçe'de bizim bildiğimiz bir konu. Yani hiçbir ek almadan sadece ismin kendisinin bulunduğu bir hal. Kişi zamirleri dedik arkadaşlar ve yalın halde göreceğiz. Niye özellikle bunu vurguladım şimdi hemen en başında? Çünkü ismin birkaç tane hali var bildiğiniz üzere. Yalın hali var, i hali var, e hali var. Yani e, yönelme hali, bulunma hali, ayrılma hali, i hali, neyi ve kimi sorularını soruyoruz, kime, kimde, kimden sorularını soruyoruz. Yani çeşitli e, hallere göre çeşitli görevler e, alıyor isimler cümle içinde biliyorsunuz. Yani cümlenin ögeleri diye ayırıyoruz bunları. Mesela özne, zaman, zaman olduğu zaman zarf tümleci ya da ne bileyim e, yer bildirdiği zaman ismin bulunma halinde dolaylı tümleç gibi. Nasıl bizim Türkçe'de böyle e, ismimizin bulunduğu haller ve o hallere göre görevleri varsa Almanca'da da isimlerin halleri var. Şahıs zamirlerini de biz e, bu yönden, bu bakış açısıyla öğrenmeye başlarsak ilerleyen konularda daha rahat bir şekilde kavrayabiliriz arkadaşlar konuyu. Şimdi bakalım Personal Pronomen yani kişi zamirleri, şahıs zamirleri de diyebiliriz bunlara. Nelermiş Almanca'da tek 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 inceleyelim. En baştan ich ile başlıyoruz arkadaşlar. Ich, ben demek. Sen anlamındaysa du kişi zamirini kullanıyoruz. Önceki videolarımızda zaten bunlar bizim karşımıza çıkmıştı. Nasıl mesela bir örnekle bunu hatırlayalım. Wer bist du diye bir soru sormuştuk. Karşımızdakinin kim olduğunu öğrenmek için sorduğumuz bir soruydu. O nasıl cevaplamıştı? Ich bin diyerek cevaplamıştı arkadaşlar. Dolayısıyla ben aslında kişi zamirlerine giriş yapmışım. Gelelim er, sie ve es'e. Bu er, sie ve es arkadaşlar biraz e, ayrıntılı. Nasıl yani? Er, sie ve es'i biz İngilizce'deki he, she, it başlığı altında aslında aklımıza şöyle bir kodlayabiliriz. Ama buradaki he ve she, er ve sie'yi karşılıyor ama buradaki es İngilizce'deki it olan şahıs zamirini tamamen karşılamaz ve bunun çok e, bariz belli bir sebebi var. Neden? Arkadaşlar artikelden kaynaklanan bir e, konu bu. Yani artikel konusunu bugün bu dersimizde işlemeyeceğim ama şahıs zamirlerini öğrenirken artikelden bağımsız e, bir şey yapamayacağımız için birazcık bahsedeceğim bugün artikel konusundan. Bu şimdilik Bu kadar aklımızın bir kenarında bulunsun diye özellikle vurgulamak istedim arkadaşlar. Er, sie, es'e dikkat etmek zorundayız. Er erkek şahıs için, erkek şahıs için o anlamına geliyor. O, o. Sie dişi şahıs için o anlamına geliyor arkadaşlar. Bu es ise nötr şahıs için o anlamına geliyor. Şimdi öğretmenim nötr ne demek? Yani erkek şahıs tamam, dişi şahıs tamam da nötr ne demek öğretmenim diye sorduğunuzu duyar gibiyim arkadaşlar. Birazdan ona geçeceğim. Şuradaki kişi zamirlerimi de bir yazayım. Şu üç tanesini biraz daha ayrıntılı anlatmak istiyorum birazdan size. Wir biz demek arkadaşlar. Ihr siz demek. Ama buradaki siz karşımda benden büyük yaşça ya da mevkice büyük bir insana karşı siz demekten bahsetmiyorum. Topluluk anlamında. Atıyorum sınıfa girdim, çocuklar siz ne yaptınız, ödevlerinizi yaptınız mı bakalım diye soracağım. O zaman işte topluluğa karşı ben siz derken daha doğrusu sizler demiş oluyorum aslında, değil mi? Sizler. Buradaki e, altta bulunan iki tane Z'ye bakıyorum. Biri küçük, biri büyük harfle yazılmış. Şimdi bir de yukarıda yine küçük harfle yazılan bir Z'nin olduğunu görüyorum. Hmm, biraz karışacak galiba işler diye düşünebilirsiniz ama inanın öyle değil. E, cümlenin kullanıldığı yere göre, önündeki ve arkasındaki cümlelere göre, yani kontekst dediğimiz anlamdan çıkacak, e, çok rahat bir şekilde anlaşılacak bunlar, merak etmeyin. Ve fiilin çekimi var tabii ki de bir de. Almanca'da fiil çekimi de diğer Türkçe'de, İngilizce'de ya da diğer dillerde nasıl varsa Almanca'da fiil çekimi var ve biz bu şahıs zamirlerine göre o fiilleri çekmek zorundayız. Dolayısıyla bu konu çok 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 önemli arkadaşlar. Tekrar vurgulamak istiyorum. Eğer biz bu kişi zamirlerini bilemezsek, yani öğrenemezsek, e, kesinlikle yani bundan sonraki süreçte ilerlemekte çok zorlanırız. Haberiniz olsun. Bu konuya çok dikkat ediyorsunuz ve çok dikkatli dinliyorsunuz beni. Buradaki Sie üçüncü çoğul şahıs olan onlar anlamına geliyor. Peki bu ne öğretmenim, büyük harfle yazılmış böyle? Bu da arkadaşlar saygı ifadesi olan, saygı ifadesi olan, üstüne basarak söylüyorum, siz demek. Mesela öğretmenim siz hangi üniversitede okudunuz gibi bir soru soracaksınız bana. Bu durumda sen mi dersiniz, siz mi dersiniz? Sen hangi okulda okudun öğretmenim mi dersiniz bana? Siz hangi okulda okudunuz mu dersiniz? Tabii ki de siz ifadesini kullanırsınız bana karşı, değil mi? Dediğim gibi arkadaşlar saygı ifadesi anlamında kullanmak için şahıs zamirim benim büyük harfle yazılan Z'dir. Bu sadece cümle başında değil, cümlenin ortasında ya da ne bileyim işte sonunda her zaman büyük harfle yazılır. Bunu unutmayın. Yani şöyle bir toparlayacak olursak ben anlamında ich, Sen anlamında du diyoruz. Üçüncü tekil şahıs için, erkekler için, yani daha doğrusu der grubundaki herkes olabilir bu. Der ne demek şimdi? Öğretmenim ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, neden bahsediyorsunuz? Birazdan aydınlanacaksınız, hiç merak etmeyin. Der grubunda olan bütün isimler için er diyorum şahıs zamiri olarak arkadaşlar. Üçüncü tekil şahıs o. Dişi şahıs, yani üçüncü tekil kişi anlamında, yani she'yi karşılayan sie oluyor Almanca'da o derken arkadaşlar ve biz nötr şahıs içinde es diyoruz. Şimdi gelelim bunlar nereden geliyor? Şöyle ben size ufak ufak bahsetmek istiyorum şimdi artikel konusundan. Artikel Almanca'da biraz baş belası bir konudur ve genellikle buradan sonra Almanca çalışma hevesi kaçıyor İnsanlarda. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bıraktığınız yerden aslında ilerleme noktanız oluyor bir yerde. Yani artikeller işin içine girince kafalar bir karışıyor. Ondan sonra bu ne, bu ne, bu ne, ne alaka, ne gerek var gibi e, dipsiz soru kuyularına giriyorsunuz ve ondan sonra Almanca çalışmayı bırakıyorsunuz. Benim size tavsiyem tam olarak burada daha fazla Almanca'ya sarılmanız arkadaşlar. Artikel tanımlık demek. Bir, bir dersi ayrıca bunun için ayıracağım, hiç merak etmeyin. Şimdi şöyle artikelleri e, burada niye yazıyorum? Bu er, sie, es'i daha iyi anlayabilelim diye yazıyorum arkadaşlar. Birkaç tane de örnek göstereceğim. Artikel tanımlık dedik. Ne demek öğretmenim tanımlık? Almanca'da aklınıza gelebilecek her ismin bir artikeli var arkadaşlar. Nedir bunlar? O isimle birlikte kullanılması gereken ve öğrenilmesi gereken kelime yapıları. Yani bizim e, soy ismimiz gibi düşünün. Yani nasıl ki herkesin bir soy ismi var ve onu özel yapan şey odur. Bir ismi de özel yapan şey artikelidir arkadaşlar. Yani artikelsiz kesinlikle isimleri öğrenmiyoruz ve yazmıyoruz. Bilginiz olsun. Gelelim bunlar neler? Neyi tanımlıyor bunlar? Bunlar isimlerin ait oldukları grupları tanımlıyorlar. Bir tanesi der arkadaşlar. Der artikeli. Belirli artikeller var, belirsiz artikeller var. Belirli artikellerden başlamak istiyorum ben. Der, die ve das. Üç tanesinden şimdilik bahsedeceğim. Diğer artikeller için diğer videomuzu bekleyeceğiz. Der, die, das. Ne anlama geliyor öğretmenim der? Der maskulen demek. Maskulen grup demek arkadaşlar. Yani erkek şahıs dedim ya ben burada er için arkadaşlar. Maskulen. Zaten biz bu kelimeye aşinayız sanırım. Eril cinsi ifade eder. Eril. Eril cins.
Die feminen grubunu anlatır bana. Feminen yani dişi cinsi anlatır bana. Peki bu das ne öğretmenim? Bu da Neutrum dediğimiz nötr cins grubunu anlatıyor. Hmm. Demek ki bizim er, sie, es'imiz nereden geliyormuş arkadaşlar? Er der artikelinden geliyor. Sie die artikelinden geliyor. Es ise das artikelinden geliyor. Nasıl yani? Şöyle ki eğer ben der artikeline ait olan bir isimden bahsederken o demek istiyorsam er demek durumundayım. Die grubuna ait olan bir isimden bahsederken o ismin kullanmak yerine o diye bahsetmek istediğimde sie diyorum ve das artikelinden e, das artikeline ait bir kelimeden bahsederken o demek için de es diyorum. Örneklere geçelim, daha anlaşılır olsun. Mesela der artikeline e, en belirgin örneklerden bir tanesi der Mann. Adam. En belirgin örnekleri vermek istiyorum şimdilik size. Der Mann. Adam geliyor, adam konuşuyor, adam şöyle, adam böyle. Her seferinde der Mann, der Mann, der Mann demek yerine arkadaşlar ben o diye cümleme devam edebilmek için bu durumda hangi şahıs zamirini kullanmak durumundaymışım? Er mi, sie mi, es mi? Tabii ki de er. Dolayısıyla hemen bir örnekle bunu anlamış olduk arkadaşlar. Peki gelelim die'ye. Die Frau. Kadın demek arkadaşlar. Kadın geldi, oturdu, kahvesini içti, gitti. Kadın, kadın, kadın diye sürekli o kelimeyi kullanmaktan ziyade o diye devam edebilmek için demek ki ben artık die Frau, die Frau demek yerine ne diyebilirmişim arkadaşlar? Sie diyebilirmişim. O şahıstan bahsederken o diyebilmek adına. Peki das'a en belirgin örneklerden bir tanesi de budur arkadaşlar. Das Kind. Çocuk demek. Adam, kadın ve çocuk. Das Kind. Çocuk bahçeye geldi, topunu aldı, çocuk geldi, çocuk topu aldı, çocuk oynadı. Hep çocuk, çocuk, çocuk kelimesini yinelemek istemiyorsam, o diye devam etmek istiyorsam cümleye ne yapıyormuşum? Demek ki das Kind yerine neyi kullanabilirim artık? Er, sie, es'ten es'i kullanabilirim. Peki bu her zaman Böyle insan olmak zorunda mı? Yani bu der, die, das'ın ait oldukları. Hayır. E, bu herhangi bir nesne olabilir. E, herhangi bir yiyecek, içecek ismi olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar şimdilik bu kadarı benim için yeterli. Demek ki ne yapacakmışım? Der grubunda olan bütün isimler için er diyorum. Die grubunda olan, yani die artikeline sahip bütün isimler için sie diyorum. Das artikeline sahip olan bütün isimler için de es diyorum ben. Üçüncü tekil şahısta o diyebilmek için. Evet arkadaşlar. Artikelle birlikte öğrenirsek bu ismin halleri konusunu anlamamız için de çok büyük fayda sağlayacak bize. O yüzden lütfen bu konuyu çok iyi öğrenelim. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie şeklinde ben bunu sınıfımda da öğrencilerimle bu şekilde böyle e, ritmik şekilde kendinizce bir ritim belirleyin. Ona göre öğrenmeye çalışın. Bu da çok etkili bir yöntemdir dili öğrenmede arkadaşlar. Ne, de, ne demiştik? Bol bol yazarak tekrar, bol bol sesli tekrar ve kendinizce bir ritim oluşturma. Bu e, üçünü yaparsanız öğrenme gerçekten kalıcı bir şekilde gerçekleşecektir arkadaşlar. Buradan sonraki konumuzda artık artikellerle birlikte fiil çekimleri konularına da e, ilerleyebileceğiz. Dolayısıyla şimdilik bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.